Evet sevgili çocuklar. Bir varmış bir yokmuş. Uzak bir ormanda, yemyeşil çiçeklerin ve kuş cıvıltılarının arasında, Minik Patiler adında sevimli bir kasaba varmış. Bu kasabada bir köpek ve bir kedi yaşarmış. Köpek Koko ile kedi Mırmır. Her sabah, Koko güneşin ilk ışıklarıyla uyanır, uzun esneme hareketleri yapar, ardından kasabanın etrafında koşuştururmuş. Mırmır ise yumuşacık tüyleriyle uykusuna devam eder, pencereden süzülen güneş ışığının sıcacık kucağında huzurla mırıldanırmış. Bir gün, kasabada büyük bir fırtına kopmuş. Rüzgar öyle kuvvetliymiş ki, ağaçlar sallanmış, damlalar pencereye vurdukça tıkır tıkır diye ses yapmış. Koko, Mırmır'ın yalnız ve korkmuş olduğunu fark etmiş. Patilerini titreterek bahçe kapısına doğru koşmuş ve Mırmır, "Ben buradayım. Seninle birlikteyim, korkma," diye havlamış. Mırmır, Koko'nun sıcak sesini duyunca cesaretlenmiş. Kapının önündeki küçük çatlak aralıktan dışarı bakmış ve Koko'yu görünce mırlamış. "Sen benim dostumsun, Koko. Sen yanımda olmasan kendimi yalnız hissederdim." Fırtına boyunca Koko, Mırmır'ın yanından ayrılmamış, bir yandan dışarıdaki yağmur sesini dinlerken, diğer yandan Mırmır'ın titreyen vücudunu kendi sıcak sırtına yaslamış. Mırmır da gövdesini Koko'nun kulaklarının dibine sokup, "Seninle birlikteyken her şey daha kolay," demiş. Ertesi sabah, güneş bulutların arasından gülümsemiş. Kasaba sakinleri uykudan uyanırken, Koko ve Mırmır bahçede yan yana oturmuş, fırtınadan sonra çıkan gökkuşağını izlemişler. O günden sonra daima birbirlerine destek olmuşlar. Koko, Mırmır'ı yüksek duvarların üzerinden atlamaya cesaretlendirmiş. Mırmır, Koko'ya sabırlı olmayı öğretmiş, sessizce sakinleşmeyi ve etrafı daha dikkatli izlemeyi göstermiş. Minik Patiler kasabasındaki herkes anlamış ki, her birimiz tıpkı Koko ile Mırmır gibi birbirimize ihtiyaç duyuyoruz. Birimiz güçlü, cesur, birimiz ise zarif, sakin olabiliriz. Ama birlikte olduğumuzda, hangi zorluk olursa olsun üstesinden gelebiliriz. Şimdi gözlerini yavaşça kapat, rüyalarında gökkuşağıyla süslü bir ormanda Koko ile Mırmır'ın maceralarına katıl. Unutma, her zaman yanındakinin elini tut. Çünkü herkesin birbirine ihtiyacı var. Tatlı rüyalar çocuklar.